X yerine bir yazarsak iki üssü eksi bir olur. bir bölü ikidir. Artı x yerine eksi bir yazarsak eksi eksi birden artı bir olur. iki üssü bir de ikidir. Toplarsak beş bölü iki olur. Doğru cevap D seçeneğidir. Logaritma dörde sekiz, ikinin karesi ve ikinin küpü olarak yazılabilir. Baştaki paya üç gelir. Paydaya da iki gelir. Burada bunlar gittikten sonra logaritma iki tabanına göre ikiden bir gelir. Yani bunun sonucu üç bölü ikidir. dokuz da üçün karesi diye yazıldığında başa iki olarak gelir. üçe üçten de bir gelir. Yani sonuç üç bölü iki artı şuradaki üssün başa geçmesiyle ikidir. iki kere iki dört, üç daha yedi, yedi bölü ikidir. Doğru cevap C seçeneğidir. Argüman yani x eksi üç eşittir iki üssü dörttür. X eksi üç eşittir on altı olur. Diğer tarafa atarsak x değerini on dokuz buluruz. Doğru cevap D seçeneğidir. altmış dört, dört üssü üç olduğu için tabanla logaritmanın tabanı aynı oldu. üç başa geldi. Yani sonuç üçtür burada. Buradaki doğal logaritmanın tabanı da e'dir. E'ye e'den bir gelir. iki başa geldiğinden dolayı iki olacaktır. Sonuç beş olur. Doğru cevap C seçeneğidir. Logaritmada argüman ile taban yer değiştirdiğinde çarpmaya göre tersi olur. Yani logaritma bir bölü değil üç tabanına göre dokuz olacaktır. Bu üçün karesi olduğu için iki başa gelir. üçe üçten bir gelir. Sonuçta değer ikidir. Doğru cevap B seçeneğidir. Üslü bir fonksiyonun tersi aynı tabandaki logaritma fonksiyonudur. Dolayısıyla logaritma iki tabanına göre x olacaktır. Doğru cevap E'dir. Uzun yoldan yapmak istersek herhangi bir fonksiyonda y eşittir iki üssü x olarak x cinsinden ifade edildiğinde öncelikle yer değiştiririz. X eşittir iki üssü y deriz. Sonra üssü bulmak için her iki tarafın aynı tabanda logaritmasını alırız. Logaritma iki tabanına göre x eşittir logaritma iki tabanına göre iki üssü y. Y başa geldiği için burası iptal olur. Y eşittir logaritma iki tabanına göre x'tir. Bulduğumuz y de fonksiyonun tersidir. Doğru cevap E seçeneğidir. Logaritma fonksiyonunda taban ve argüman pozitif olmalıdır. beş eksi x büyük sıfır, x büyüktür sıfır. İlave olarak tabanın birden farklı olması gerekiyor. Şu iki eşitsizliğe bakacak olursak sıfırdan büyük beşten küçük olan değerler bir, iki, üç ve dörttür. Ancak bir olamayacağı için bunu da atarız. üç tane değer sağlar. Doğru cevap D seçeneğidir. Taban değiştirmenin özel bir sonucu olarak çarpma olduğu zaman pratikte argüman ve taban aynı olduğunda sadeleştirilir. En sonda kalan taban ve argümana göre yeni logaritma yazılır. Logaritma üç tabanına göre yirmi yedi. yirmi yedide üçün üçüncü kuvveti olduğu için üç başa gelir. Şunlardan zaten bir gelir. Sonuç üçtür. Doğru cevap B'dir.